Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'da tüm üst düzey askeri komutanın toplanacağı ve tarihinde ilk kez gerçekleşecek devasa büyüklükte bir seferber görüşmesi yapılacağı yönündeki haberler, gündemde bomba etkisi yarattı. İngiliz Financial Times gazetesi de Amerika Birleşik Devletleri'nin rutininin dışına çıkarak Avrupa ile elindeki istihbaratı paylaştığını ve NATO ülkelerinin ciddi anlamda karar değiştirdiğini yazdı. Financial Times, Amerika Birleşik Devletleri'nin A B ve NATO ülkelerine istihbarat verileri sunarak Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmeye hazırlandığına ikna ettiğini yazdı. Daha önce Rus Dış İstihbarat Servisi, Washington'u Moskova'yı kontrol altına almak için Avrupa'nın desteğini almaya çalışmakla suçlamıştı. Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov, Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiliz istihbarat teşkilatlarının, Rus birliklerinin Ukrayna sınırları yakınında biriktiği iddiasıyla ilgili bilgi alışverişinde bulunduğunu söyledi. Rusya ise defalarca hiçbir ülkeyi tehdit etmediğini ve birliklerin toprakları üzerinde hareket etmesinin egemen bir hak olduğunu belirtti. Financial Times'a göre, diplomatik Angaven ve Amerika Birleşik Devletleri'nin istihbarat paylaşma kararı, Almanya'da dahil olmak üzere bazı şüpheci ülkeleri Kremlin'in yakında Ukrayna'ya asker gönderebileceği konusunda ikna etti. Kaynaklara göre Beyaz Saray, bazı Avrupalı müttefiklerinin Amerika Birleşik Devletleri'nin Rus işgaline ilişkin açıklamalarına güvenmedikleri için bu tür karakteristik olmayan eylemlere girişmeye karar verdi. Amerika Birleşik Devletleri, Kasım ayı başlarında NATO Bakanlar Toplantısı öncesinde bilgi paylaşmaya başladı. Gazeteye göre Washington, müttefiklere Rus birliklerinin Ukrayna sınırında yoğunlaştığını iddia eden Amerikan istihbarat raporlarını ve diğer kanıtlarını sağladı. Bir kaynağa göre, istihbarat verileri oldukça ayrıntılı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.